Merhaba satranç severler. Bugün kendimle satranç oynayacağım. Kendi kendime satranç oynayacağım. Ee, değişik bir şey olacak ve sanırım YouTube'da da yapan yokmuş. Ben de yapayım dedim. Şimdi nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum. Ama ilk önce ben bir E dört ile başlayayım. Rakipten de ee, bir sürü seçenek var aslında ama yani yüzde doksanının verdiği en büyük e, yanıt bu. Tamam, şimdi buradan ben arkadaşlar atımı çıktım. Rakip de buradan atını geliştirerek korudu. Bu arada keşke kamerayı sabitleyeceğim olsa da. Neyse, ben burada şimdi rakip oradan çıktı. Ben filime e, dragon yapar yapmayayım. Ben merkeze baş, baskı yaratmayı seçiyorum arkadaşlar. Burayı biraz hızlı mı geçsek abi? Şimdi aldığını varsayıyorum. Ben de at da alınca rakip rakip e, atla alırsa eğer vezirim güzel bir şekilde kalacak. Rakip burada ne oynayabilir aslında? Şimdi böyle başladık ama işte buradan sonrası biraz sıkıntı. Rakip ne oynayabilir ya? Büyük ihtimalle alır. Çünkü en mantıklı yanıt bu. Her ne kadar veziri burada kalsa da alacak yani. Şimdi ben e, hem vezirimin önünü açtım hem vezirimin önünü açtım arkadaşlar. Hem de buradaki filim tutuyor o piyonu, veziri tehdit ettim. Herhalde geri kaçardım çünkü nereye kaçsam sıkıntı yani. Şuraya kaçabilirim aslında ama bir dakika, ondan da at temposu yediğim için ondan da at temposu yediğim için arkadaşlar böyle kaçtım. Şimdi burada e, rakip büyük ihtimalle fili buradan geliştirir. Benim ona vereceğim yanıt e, sanırım bu. Fili buradan geliştirecek. Oyun sonuna doğru gidiyoruz galiba. Ben burayı biraz hızlı geçeyim. Konumu birazcık ilerlettim arkadaşlar. Şimdi bakın, vezir atı isteyebiliyor. Bu durumda vezir ya buraya gelecek ya da geri kaçacak böyle bir tık. Buraya kadar getirmek istedim. Şimdi bir dakika. Ee, şöyle bir geri kaçsaydım. Evet, bu daha iyi olurdu çünkü çatal istiyorum arkadaşlar. Şimdi piyonu böyle gelip. Bu yüzden de e, çatal istiyorum. Orada şurada bir piyonum var. O gelecek. Vezir tutuyor, çatal atacak. Şimdi bu durumda e, hamleler Şimdi ben de atak yaparak savundum arkadaşlar. Şimdi çatal atamıyor gördüğünüz üzere. Çatal atarsa çünkü filim şah çekerek kaçacak. Hem de çatal atacak. Yani çatala çatalla karşılık vereceğim eğer çatal atmak isterse. Buradan e, şimdi rakibim verecek. Şimdi o piyonu da istedim bu arada vezir öyle çıkarak. Şimdi burada rakibim verebileceği yanıtlar veziri alabilir. Peki rakibim neyi tercih ederdir? Ee, ben yani bunu tercih ederdim. Böyle rahat bir oyun. Hem de file basıyorum. Fille büyük ihtimalle böyle kaçardım. Ay pardon. Çatal attım bir dakika. Çatal yedim. Tamam. Burada büyük ihtimalle hmm, bir dakika böyle kaçamam. Arkadaşlar bu arada videoyu burada durdurup buradaki varyantları hesaplayabilirsiniz. Şöyle tepeden göstereyim. Benim bulduğum burada şöyle bir hamle var. Fili eğer buraya gelirsem, şimdi ben de veziri istedim. Rakibin veziri aldığını düşünüyorum. Aldı. Şimdi file bastı ama önemli değil. Alırım ben bunu. Sonra kaleyi de istedim bu arada. Fili alırsa ben de kaleyi alacağım. Rakip burada atını kaçarsa da materyal kalesini kaybedecek. Ee, burada ne yapacak? Ee, burada ne yapabilir? Burada eğer rakip vezirimi alsaydı atla büyük ihtimalle çok güçlü bir atayla karşı karşıya gelirdi. Rakibim ben burada e, filine filimi alırdı büyük ihtimalle, zaten yapabileceğim mantıklı hamle. Ve ben de onun atını alırdım her ne kadar double piyon olsa da. Şimdi durumu size gösteriyorum. Şurada da bir piyon var. Siyahtan aldığım taşlar benim siyahtan aldığım taşlar benim beyazdan aldığım taşlar gördüğünüz gibi eşit. Ve böyle de eşit bir oyun sonu olurdu. İkimizin de double piyonları var ama oyun sonuna girdik. Vezirler tahtada değil ve bu fil kötü olabilir. Yani en azından e, bu piyon korunuyor da zaten kötü olabilir diyorum ben yine de. O fili verebilir bence. Şimdi burada burayı da hızlı geçeceğim. Video çok uzun olmasın diye birazcık daha kendi kendimde oynayışı ilerlettim ve siyahlar e, bu filden kurtuldu. E, beyazların double piyonu var. Siyahların da double piyonu var. Böyle bir konum oluştu. Şimdi taşları gösteriyorum.
Sayabilirsiniz istiyorsanız. iki at, iki at, vezir, vezir, e, vezir. E, burada gördüğünüz gibi piyon sayıları da eşit. Sadece siyahın ve beyazın da iki tane double piyonu var. Hangisi daha iyi derseniz şah buradan rahatlıkla geçebilir ama buradan da geçebiliyordu. E, bence siyahınkiler daha iyi duruyor yani bana soracak olursanız. Neyse birazcık daha ben ilerleteyim burayı. Yok ya da ilerleteyim. Şimdi ben e, pardon sıra siyahtaydı. Siyah büyük ihtimalle bu bir türlü çıkamadığı bu fili çıkacaktır şimdi. Ve fili buradan çıkartmayı tercih eder. Pardon, çıkartmayı tercih etmez. İlk önce şu piyonları yerine sabitler. Sonra o piyonlar istenince kaleyi buraya gelirse eğer alırsa, gelirse eğer böyle gelir. Tehdit eder, o piyonu verir. Yok, böyle bir şey olmaz. Evet, kaleye buraya geldi o zaman. E, piyon rahatlıkla böyle bir şekilde koruyabilir. O zaman şimdi ben birazcık daha ilerleteyim. Yok ya, bir tane teorik bir vezir var. Geçer piyon. Onu sürer. Sonra şah böyle gelerek o piyonu bloke eder. Sonra ne olur? Ee, sonra bu piyon da hareketlenir. Ve beyazlar kazanır. Şaka şaka. Ee, fil buradan geliştirir. Hem bu piyona baskı kurur. Bu fil hem bu piyona baskı kurur. Çok değişik bir video oldu hatta. Çok, bununla alakalı seri de yapmayı düşünüyorum. Birazcık değişik bir seri olacak ama kendim de satranç. Güzel de olabilir tabi. Şimdi sıra beyazdaydı. Beyaz ne yapardı? Arkadaşlar azıcık daha düşündüm ve ilerlettim. Ee, video Arkadaşlar azıcık daha düşündüm ve ilerlettim. Ee, video biraz uzun olduğu için durdurdum, biraz düşeyim dedim. Çok daha fazla uzamasın dedim. Böyle bir pozisyon var arkadaşlar. Yani kramp bir pozisyon. Atıyorum şah oynasa mesela. Ee, kale buraya inecek. Şah buradaki inemiyordu arkadaşlar. Şah şimdi buraya geçti. Ve fille beraber, bakın burada da fil var. Tahtayı şöyle göstereyim. Fille beraber buradaki piyonu isteyecek kaleyle beraber. Şahı buraya insem yine şah savunmaya bağlayacak. Pardon, buraya niye ineyim? Ee, buraya indiğim zaman şah savunmaya bağlı olacak. Ve daha da önemlisi kale ikinci yataya inecek.
Burada kale olmadığı zaman mesela e, buradaki kale buradan şah çekecek. Yani arkadaşlar açıkçası bu konumun ben beraber olabileceğini düşünüyorum yani, çünkü bakın bu, bu arada kale düşmüyor. Çünkü şah geldiği zaman buradaki piyonu da tehdit ediyor. Tabi yani o yüzden de e, burada bu hamleleri gösterdim ben size. Buradaki konumun neden kramp olduğunu. Şah oynayamıyor yani. Şah oynadığı zaman kale inecek. E, burada bir şeyler yapacak işte. E, yani burada da her ne kadar geçer piyon falan olsa da yani burada bir şeyler çıkacak. O yüzden de arkadaşlar e, mesela şöyle bir varyant da var, var tabi. E, mesela burada o zaman taş feda edelim. Bir dakika. Madem bu konumdan bir şey çıkmayacak, benim de şah kanadında güçlü bir e, taş ağırlığım var. Berabere bitirmek olmayalım. Kaybetsek de e, ben kaybetmiş oluyorum. Kazansak da ben kazanmış oluyorum. Sonuçta kendimle oynuyorum. Şimdi o yüzden de arkadaşlar ben burada piyon o yüzden de arkadaşlar ben burada piyon diyecektim de piyon diyemedim. Şimdi arkadaşlar o zaman aa bir dakika, burada kazanç hamlem varmış. Ee, böyle geldiğim zaman buradaki piyona saldırıyorum. Ha, bu arada bu piyonu da bırakmış gibi gözüksem de eğer arkadaşlar bu piyonu alırsa şah fili kapattıktan sonra mat olurdu. O yüzden de arkadaşlar buradaki piyon alınamıyor. Şudur konuma bakar mısınız? O mat olsa çok efsane olurdu ama tabi gördüğüm için olmadı. Çünkü kale gidiş yerini kapattı. İşte bu yüzden arkadaşlar oradaki piyon alınamıyor. En azından şu anlık. Ee, belki kale oynayabilirdi arkadaşlar. Ya da kaleler değişebilirdi. Ama kaleler değişirse bile güçlü bir atak falan çıkardı oradan yani. Çünkü siyahın bu tarafı savunması lazım. Ve buradaki kalesini de çekmek istemez çünkü şahı savunmaya bağlıyor. O yüzden de arkadaşlar burada yapacağı en mantıklı hamle bana göre. Bir saniye. Buradaki piyonu da e, kaleyle de alamıyor. Kaleyle alırsa yine belli başlı sıkıntılar var. Yani oradaki hiçbir şekilde alamıyor. Demek ki o zaman burada ne yapması gerekiyor? Ee, burada e, kaleleri falan değişir herhalde. Yo. Buradaki piyonu alır.
Ha, bu arada benim daha demin hani e, gösterdiğim mesela kaleyi buraya getirdim yani. Bu piyonu aldığı zaman e, umarım gösterdiğimde fil buradadır. Çünkü eğer fil burada değilse aldığı zaman böyle kaçabilir ama fil burada olduğu için kaçamıyor. O yüzden de bu piyon şimdilik alınamıyor. E, şahla almayı tercih eder bence burada. Çünkü neden olmasın? Buna karşılık ben de büyük ihtimalle e, onun piyonunu alırım. Tahta karıştı. Aa, ezan okuyorum. Aziz Allah. Aldıktan sonra herhalde kaleleri mi değişir yok ya da pardon oraya kale getirir. Ya da yok kale getirirse herhalde bir saniye herhalde e, böyle gelir. Pardon, böyle gelemez. Böyle fili ister. Fil buraya kaçar. E, sonra ne olur açıkçası pek bilmiyorum. Siyah kazanır mı acaba burada? Kazanır gerçi, bir dakika, fil kaçmaz. Zaten burada aldığı zaman e, pardon kale buradaydı. E, eğer bu kale bu arada buradan bir yere oynarsa merdiven matı dediğimiz tema ile karşılaşabiliriz. Daha demin de görüyorsun, görüyorsunuzdur umarım kafanızda. Şekillenmiştir. Mesela kale buraya geçti diyelim. Fili feda eder arkadaşlar. Gerçi feda etse bile geçici olur çünkü böyle şah ve mat olur. Bu yüzden de bu yüzden de bu kale buradan kımıldayamıyor. Çünkü e, mesela olası buradan şah çekilse şah bu kalenin arkasına saklanabilir. Bence burada e, siyah kaleleri değişir derim ben. Sonra alınca da şöyle bir ister o kaleyi. Yok ya da istemez. Ee, şöyle bir fili ister herhalde. Fili ister. Aa yok ya da biraz heyecanlı bir şey olsun diye ben buradan piyonu feda ederim. Aldığında şimdi iki tane geçeri olsa da buradan gelirim. Ve burada bir şeyler çıkmaz. Ee, hangi rakip bu kadar riskli oynar ki? Sanırım Tal. O yüzden de arkadaşlar bence bu konum berabere biter. Çünkü yani siyah e, beyaz iyi bir şekilde saldırmasına rağmen siyah iyi bir şekilde e, savunulabiliyor.
Yani o yüzden de açıkçası buradan daha fazla devam ettirmek istemiyorum. Ama herhalde beraberlikte anlaşırdık burada. Mesela fil buraya gelse bile e, böyle gelir. Ve hem bu piyon da bloke edilmiş olur. Buradaki taş da zaten bloke ediyor. Ama herhalde file basabilir. Şöyle gelerek. Onda da e, bakalım bir şey çıkıyor mu? Onda da fili böyle kaçar. E, sonra ondan sonra da e, mat isteği var şimdi. Gördüğünüz gibi şah ve pardon mat değil. E, buraya kaçabiliyor. Yani açıkçası her ne kadar bir piyonu olsa da beyazın burada e, siyahın da o piyonun gelecek piyonu var. E, bu yüzden de ben beraber diyorum ve beraberlikte bitiriyorum.